Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Crfatrise oynuyoruz. Ee, neyse hadi uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Hemen şuradan bir kişilik gireceğim hızlısından. Arkadaşlar bu, bu arada ya bugün ya da yarın canlı yayınımız olacak. Bir çekiliş formu falan hazırlayacağım. Herkese işte kazanana yirmi beş R C falan atarım. Hmm, girsin hemen. Doğru, tek kişiydim. Tamam bakalım arkadaşlar şöyle. Evet. Arkadaşlar on altı demir, üç altın. Hedef o. Bu arada şunu kısalım. Çok fazla geliyor büyük ihtimal. Buna yirmi olmuş. Koş koş. Bir tane de T N T aldım. Neyse. Bir dakika arkadaşlar, elim acıdı. Oha, adama bak ne oluyor. Ben her yol yaptığımda neden C'ye basıyorsam alışkanlık olmuş arkadaşlar şeyden. Roblox'ta şey var, Aimblocks. Orada her şey yol yaptığında C'ye basıyorsun. Çok kötü belaya geldik. Allah! Orada düşmeyecektik arkadaşlar. Adama vuracağım diye yanlışlıkla sağ tıka bastım bir de, eyvahlar olsun. Oh, beni buraya gönderdi Allah'tan. Aha, düştü. Dur, altın elma alacağım, götüreceğim. Arkadaşlar burada ezan okunuyor, kusura bakmayın. Ses falan geliyordur büyük ihtimal. Ben de ayarlarımı daha yeni yaptım, ne yapayım? Daha bilgisayarı yeni Windows on bire geçirdik arkadaşlar. Atlayacağım kafasına bak. Oy, ne oluyor? Gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Şey hilesi. Bu neydi? Bir bakacağım buna ya. Neydi? Pink hilesi arkadaşlar bu. Bakacağım, biraz izleyeceğim bunu. Bekleyin. Pink hilesi bu ya. Aa, makro da. Harbiden makro da arkadaşlar. Hem makro hem şey. Bakalım şu. Bakın kesin şu an açıyor, bir şey yapıyor. Bakalım. Neyse. Yine tur girdim.
Hızlısından girdim arkadaşlar. Falan ediyorlar ya. Başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben V I P'ydim. Üstüne üç günlük beş günlük falan V I P geldi. Ben de zaten V I P olduğum için beş günüm falan kalmıştı. Yani kötü oldu. Paraya da yazık oldu ama neyse. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi çekiliş kazanan yirmi beş R C vereceğim. İstemeyene de yedekte kalan kişiye vereceğim. Hızlısından bir on altı demir üç altın. Hadi şunu kıraya mı gelecek bak. Şöyle alalım. Arkadaşlar benim F P S'im neden bu kadar düşük ki anlamadım. Yani F P S'ten dolayı özür dilerim arkadaşlar. M S'im iyi de yani internetim falan iyi. İşte şey kötü. F P S'im falan kötü. Tamamdır atılır. Hızlısından aha arkadaşın yatağı varmış. Oha! O ne? O ne lan? Yuh! Adam burada uzaya uçtu resmen. Adeta bir şenlik. Bırak. Valla bir tık falan ediyor. Arkadaşlar ben orayı sansürler miyim bilmiyorum. Ama ben iyi yol çekmişim ha. Harbiden iyi yol çekmişim. Bakalım şimdi nasıl bir çılgınlık yapacak. Selam oğlum, bu Herobrine'miş. Gel bakayım. Yani içeri atacağım bak. Seyret. Koydum. Otur. Ya üf. Arkadaşlar çok az, çok az canı falan kalmıştı ya. Ya benim F P S'im neden bu kadar? Normalde beş yüz falan da arkadaşlar. Şimdi video kaydından falan da değil. Arkada uygulamalar açık. Oraya gösteremiyoruz maalesef. <laughs> Ee, şimdi uygulamaları kaparsam da şey falan olur. Ne bilmiyorum ne olur da işte bir şeyler olur. O kornayı çalan kim? Arkadaşlar Ankara'yı Ankara'da korna çalıyorlar. Ben birazdan kaybedeceğim. O yüzden videoyu şimdi hızlıca hızlı bir şekilde bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yallah sen aşağı. Ne yapmış bu ya? Benim aşağı inelim.
Tamamdır. Şuradan yavaş bir şekilde aşağı indim. Buradan bir set çekelim. Bunu alalım, bunu alalım. Hadi bir tane daha yirmi sekiz, tamam otuz, yok otuz, kırk olması gerekiyor. Hemen olsun otuz, otuz sekiz olması gerek hemen. Tamamdır. Şimdi alalım. Şimdi bundan arkadaşlar. Daha yeni M S'imi gördünüz mü arkadaşlar? Binlerde falan da. Niye böyle oluyor bilmiyorum ya. Adam da şimdi ne diyor? Şey, şey bu ne yapıyor falan diyordu kesin. Kaçamazsın kanka oradan. Ben saat basıyorum yanlışlıkla ya. Arkadaşlar artık Roblox'u bıraksam mı? Roblox'tan dolayı o inbox'ta da hani şey falan var ya, siz biliyorsunuzdur belki. Saati basılı tutunca arada şey açılıyor falan. Oraya ikide bir kafam gidiyor. Minecraft'ta da ne alakası var diyorsunuz. Kesin makro falan diyorsunuz ama gerçekten makro değilim arkadaşlar. Hatta canlı yayında mouse'umun sesini belki açarım. O ne? Kafama mı atlayacak? Nerede o? Burada biri yokmuş ki. Ha, mavi elenmiş zaten. Bu ne? Demir kılıç. Tamam o zaman şöyle şöyle yapalım. Böyle böyle biraz alalım. Bundan da alalım. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Mesela geçelim. Az daha düşüyordum arkadaşlar. Düşersem var ya hakkımı helal ediyorum. Şimdiden Allahu Ekber, Allahu Ekber diyelim bir tane. Ne uzun yolmuş arkadaş bu da ya. Ha, elmas nerede? Allah, elmas yandalarmış. Buraya bu arada biri toplamış. Neyse biz yine arkasından geçelim. Zaten elması çekebiliyorum arkadaşlar. Hatta bir tane de görünmezlik alırım. Sen bir yatsana aşağı. Oğlum yatan biz olduk lan. Of, kötü oldu bu ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadan motorlar basıyor abi ya gaza. Basmayın şu motora. Çok az bloğumuz var arkadaşlar. Yana geçelim biz. İyi, beleş blok buldum. O da benim bloğummuş zaten. Hemen geçelim. Yandan da bilgisayara bakayım. Ha, ha ne oluyor? Tamam.
Allah, gene aynı hatayı yaptık ya. Biri geliyor. Dur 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 dur. Hemen şunları al. Al bunu al. Şimdi gel, tamam. Görünmez geçti. Uy, dokundurtmadım arkadaşlar. Tamam, çok güzel, dokundurtmadım adamı. Adam daha uyusun arkadaşlar. Böyle yaptık mıydı? Ya F P S'imden mi dolayı kasıyor bilmiyorum. Arkadaşlar cidden videoda çok kasıyordu büyük ihtimal. Çok özür dilerim, ben yakında O B S ayarlarını falan yapacağım derken yatağımız kırıldı. Size canımız sağ olsun. Zaten öleceğiz. Sıkıntı yok. <laughs> Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Al bunları, bunu, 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 tamam. Biz geçerken elması falan alıyoruz mu? Yılların taktiği. Kazandık. Ne olmuş adam? Düşmüş ya. Oha, ilk kez nasıl ölüyor bu? İlk kez ölmüş. Oo, adamın üç elması var. Neyse hemen geçelim. Arkadaşlar bu arada bunlar şey kayıtlar kaç dakika olmuş yani bakayım. on bir dakika falan olmuş. Tamam tamam iyi. Arkadaşlar ben bir videoyu kapatmak zorunda kaldım, bir şey oldu da. Neyse geri döndüm. Arkadaşlar bugünlük yeter mi bilmiyorum. Gerçekten yoruldum bayağı. İşte öyle şeyler falan oldu. Biraz da şey falan hakkında konuşalım o zaman arkadaşlar, çekiliş hakkında falan. Arkadaşlar kanalım üç yüz elli veya üç yüz yetmiş falan olsun. Çekilişi başlatacağım arkadaşlar. Yarın canlı yayında şey çekiliş formunu vereceğim arkadaşlar. Hazırlayacağım falan. Yani öyle. Kendinize, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.